Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın magazin gündemiyle sizlerin karşınızdayım. Yalı Çapkını'nın yeni sezon çekimlerine başlayan Afra Saraçoğlu'nun son hali dizi izleyicilerine büyük bir şaşkınlık yarattı. Ünlü oyuncu dizi setinde iç çamaşırsız gezerken görüntülendi. Kimleri Saraçoğlu'nun sahne kıyafeti olduğunu dile getirirken kimleri ise Seyran'ın böyle bir kıyafet giymeyeceğini yazdı. Afra Saraçoğlu'nun sete iç çamaşırsız fotoğrafını kanalımda paylaştım. Kimler izlemediyse kanalıma girip o görüntüleri izleyebilir arkadaşlar. Aşağıdaki bulunan butonlardan henüz kanalımıza abone değilseniz ise aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Şimdilik bu kadar.